Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılara, çay saatlerinde on dakikada şipşak hazırlayabileceğiniz mayasız, ağızda dağılan kıyır kıyır harika bir poğaça tarifi hazırladım. Bolca hazırlayıp isterseniz pişirerekten ya da pişirmeden derin dondurucuda bu poğaçaları muhafaza edebilirsiniz. Buyurun hemen tarife geçelim. yüz gram oda sıcaklığında tereyağım var kabın içerisinde. Margarin de kullanabilirsiniz isterseniz. bir buçuk yemek kaşığı toz şekerine, bir tatlı kaşığı tuza ihtiyacımız var. Bir paket kabartma tozuna ihtiyacımız var. Kabartma tozunu belli bir noktaya döküyoruz. Kabartma tozunun üzerine iki yemek kaşığı kadar sirke ilavesi yapıyorum. Ben elma sirkesi kullandım. Evde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz isterseniz. Bir çay bardağı sıvı yağına ihtiyacımız var. Bir çay bardağı oda sıcaklığında yoğurda ihtiyacımız var. Mutlaka malzemeleriniz oda sıcaklığında olsun. Bir adet yumurta kullanıyoruz. Beyazını içerisi için, sarısını da üst kısma sürmek için ayırıyorum. Kabın içerisine almış olduğum malzemeleri güzel bir şekilde harmanlıyoruz. üç su bardağı un ölçtüm. iki yüz milim bardak ölçüsüyle üç su bardağının tamamını aldı. Fakat e, yumurtanın büyüklüğüne göre, ununuzun kalitesine göre değişiklik gösterecektir. O yüzden iki buçuk bardaktan sonrasını mutlaka kontrollü bir şekilde ilave etmeye özen gösterin. Şayet unu fazla gelirse kıyır kıyır bir doku elde edemezsiniz. Hamurunuzun sert olmaması gerekiyor. Kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Bir tutam ince ince kıyılmış maydanoza ihtiyacımız var. Ben maydanoz kullandım. Dilerseniz dereotu da yapabilirsiniz. Dereotu da çok yakışıyor bu poğaçaya. Güzel bir şekilde maydanozu ilave ettikten sonra tekrardan yoğuruyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Hamurumuzun kıvamı tam olarak bu şekilde. Yumurtadan daha küçük bezeler kopartıyoruz. Elimde bir tur çeviriyorum. Daha sonrasında tezgahın üzerinde bezeleri açıyorum. Bu şekilde on dakikada hazırlayabileceğiniz çok pratik bir poğaça oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çaya geliyorum diye arayan arkadaşınıza bile hemen hazırlayabileceğiniz bir poğaça. Yaparken ama tereyağınızı mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin.
Bir parça ver.
İstediğiniz peyniri arasına kullanabilirsiniz.
Bir parça.
Ben ezine peynir tarzında beyaz bir peynir kullanıyorum. Bir kısmını da tulumla hazırlıyorum.
Anne bir parça.
Hafif aromalı peynirler çok daha yakışıyor bu tarz poğaçaların içerisine. Tabi dilediğiniz peyniri, sevdiğiniz lezzeti kullanabilirsiniz. Uç kısımlarını kapatıyorum. Badem şeklini veriyorum. Yumurta sarısını bütün poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz.
Bereketli de oluyor, bayağı da çıkıyor. Bir tepsi poğaça çıkıyor vermiş olduğum ölçülerle. Çatalla da bu şekilde şeritler çiziyorum. Çörek otu ya da susam, hangisini seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üstü kızarana kadar poğaçalarımızı pişiriyoruz. Videomu görmesini istediğiniz kişilere paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Kahvaltıya, sahura, çay saatlerine yapabileceğiniz çok pratik bir poğaça. Dokusu kıvamı da bu şekilde. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.